Bir gün bir video gelmiyordu. Bugün sizlerle beraber
Oraya mı çağırdılar?
Roblox elimiz bu oynayacağız.
Oğlanı mıydı? Var mıydı şeyin hanımı? Muharrem oğlu.
Bu oyun biraz gıcık ediyor. Bir de bu oyun internet. Lan bu ne? Şifre sorusu. Arkadaşlar. Aa, oyun bize denetmedi. Lan oyunu daha yeni yükleyince ne yaptı? Öyle diyor arkadaşlar, az önce gördüğünüz şeyin yanlışı. Öyle bir şey yok. Burada oyunu ben çok zormuş ya, çok zor. Oo, çok zor. Neyse. Dı dı. Şarkı ver. Dı dı. Dırı dırı. Dırı. Ee, çok kolay. Çok kolay derken işte o yaşadığım şey. Dırı dırı. Dırı dırı. Çok kolay bu hareketler. Bunlar, bunlar yazdım mi? Fıttır fıttır. At kafasının espri. Yine düşerse. İşte bu. Aynı bu. İşte bu Roblox. Tut tut. Tut tut. Roblox'u sildim niye sormuyor. Sıkıcı. Ve hep kasıyor bende. Niye bilmiyorum. Bir de bu uygulamanın ismini ne söyleyeyim? Mobizen. Ah. Mobizen'i yüklüyorsun, tamam mı? Oyun Türkçe. Sen İngilizcesin. Sonra diyorsun ki bu ne lan? Bu nasıl bir uygulama diyorsun? Hop. Oh, ne oluyor lan? Oh, oh, arkadaşlar. Hop. Tamam. Yapacağım şeyi göstereceğim mi? Şöyle bak. Aynı adam gibi gideceksin.
Oğlan
D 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 d. Oyna durma yok. Oyna durma yok. Oyna çömelme yok.
Belki bizden beş
Çömelme yok lan oyunda. Bir de ben basmıyorum. Hop. Yürüyerek oyunu sıfırlandırma.
Gavur derler.
Ha. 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 G G. Bu kadar mı? Ben ben gidiyorum. Lan nereden gidiyor? İsmini koymayı unutmuşum. Evet, gerçek ismimi göreceksiniz burada. Ee, şey harfi var mı? Yes!
Onun kızı da işte o onun gelini.
Bu.
Burhan'ın yerine halam oluyor dedim.
Evet, yemem. Tamam.
Sonra bir daha
Çıkmak için bir ölmemiz lazım.
Murad'ın da işte.
Ekstra hareketler.
Murad'ın da. Bu şey işte tor torunuymuş bu.
Anladım. Niye İngilizce bu? Tek soru. Bak oyun oynadım tamam mı? Bak oyun şöyleydi. Yarısı İngilizce yarısı Türkçe.
Dört dört aldı.
Benim.
Bizim büyüdü gari.
Parkur. Ne oynayayım? Bunu oynayayım.
Oğlum vardı kadın.
Lan bu ne kör oldum. Çok güzel hareketler bunlar. Bunlar. Lan bunlar trombolin de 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 de. De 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 de. Boom. Onu görmediniz. O çok kısa geçti. on dokuz kişinin oynadığı oyuna giriyor. Ya niye hepsi bu ya? Bu ne? Ne? Şu. Oha lan. P U B G'nin ne işi var? Bu ne lan? Surf. Bu ne lan? Surf var lan bunda. Nasıl bir surf? Surfimiz yok. İşte surf biz miyiz? De de den den de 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 de. Surf yok lan. Bozuk surf yok. Süper var. Bu ne ya? Bu ne? Ben parkurda bu ne lan? Evet bak. Bu sevmedi değilse
Yeni çalışmıyor mu var?
zıplamamıza gerek yok burada. Ben tıklamıyorum, kendisi gidiyor. Hop.
Sonradan da bu sefer
Dın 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 dın. De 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 dın. De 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 de. Çap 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 çap. Lan ne oldu az önce? Beynim gitti lan. Neyse. Ben parkur biliyorum. Şunu denemedik lan. Ye yeah, burada farkı. Hop hop. İşte. Basılı tutunca burada. Eee niye ölüyorsun? Hop hop ölmüyorum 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 ölmüyorum. He. Öldüm. Ananı sat. Çok güzel hareketler bunlar bunlar. Başkasını mi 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 bitir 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 bitir. Hop diyorum. De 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 de. Eee!
De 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 de. Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Şarkı anlamışsınızdır. De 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 diyor. Diyor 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 de. En başta başta sonra.
Bunlar örnekte durmuyor benim. Örnek. Bizim köyün Necati yok muydu? Necati'nin kardeşinin oğulları falan var.
Ben oynamıyorum. Bu ne lan? Easy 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 easy. Pro pro pro. Tabii ki kolaya gidelim en başta. Buyurun. Yoksa otomatik zıplıyor mu lan burada? Dur.
Ondan bir de traktörü koydu.
Yok, zıplamıyormuş, biz zıplayacağız. Dın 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 dın. Dın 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 dın. De de. Burada her tıkladığımda öbür levele geçtim az önce. Az önce ne oldu söyleyeyim mi?
Köşeyi de aldılar da o tarafa
Burada ben niye zıplıyorum söyleyeyim mi? Oyun diyor bak. Hem basıyorum hem kalıyorum. Benim uçağım burada niye sarı? Ellerim renk sarı olduğu için mi?
Hangi köyün mi?
O o biu. Öyle bir şey varsa ben oynamıyorum. Bakın arkadaşlar nasıl ışınlandım, gördünüz mü? T P oldum. Checkpoint alıyor muyuz? Almıyorsak oyunu ben... Neyse boşver. Lan bu kırmızılar ne? İnşallah checkpoint almışımdır. Mükemmel.
Mehmet mi geldi?
Lan. Ya. Adama bak ya.
İlk defa geldiler.
Ee, çok güzel hareketler bunlar bunlar.
Ben de onu diyorum. Onlar geçen gün şey yapalım dedim.
Tekrar bana illa zorla yaptır. İlla zorla yapmamız lazım. Değil mi arkadaşlar? Burada bir yıldır bir atmamış olabilir. Ka- ama kanal kapanmadı. Kanal devam ediyor. Bir yıldır video atmayan sonra video devam ediyor aynı ben.
Bir de peynir annesi benden anla. Nasıl lan? Geçtim bana ne? Geçtim. Geçtim, gördün mü arkadaşlar? Gördünüz bak geçtim az önce. Bunu oynayacağım. Sırası. Sakin. Burada bir kişi daha oynuyor da bu ne lan? Şuna değsek ölüyor muyuz? Yok da. Zıpla. Ee, anne. Hoppa. Hiç kimse yapamaz onu. Lan ben nereye geldim? Wow! Arkadaşlar bir de bu kadar. Şaka şaka. Başka bir oyuna gireceğim. Ee, neyse. Bu oyunu bilenler yoruma yazsın. Burada benim klanlarım var. Ayaz'ı attık. Oynamıyor çünkü. Ve Ayaz'ın kanalının ismi söyleyeyim mi? Oktay Ayaz. De, bak işte adam elektrik çarptırıyor. Sadece köyümü gösteriyorum. Öb arkadaşlar bu benim. Dırıdırıt. Dırıdırıdırıt. Kuzenimin köyünü gösteririm. Ayaz yok niye bilmiyorum. Böyle. Babamın kulübüne gitseniz oha dersin. Yok çüş dersiniz. Bak şimdi göstereceğim size. Du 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 du. Du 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 du. Bu kadar. Keşke Roblox silmeseydim. Bu oyunu, bu oyunu internette bu arada. Arkadaşlar bir de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.